Bugün My Fried Chicken'ın İzmir Tire Şubesi'nin açılışındayız. Yatırımcımızla kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Adım Sercan, soyadım Saban. İzmir Ödemişliyim, yatırımcıyım ve çok da memnunum yatırımcı olmak, olmaktan dolayı. Umarım hedeflerimize çok kısa sürede hep beraber ulaşırız. My Fried Chicken'da kuzenlerim sayesinde tanıştım. Onların zaten e, Ödemiş'te bir şubeleri vardı. Lezzetle de yiyorduk. Güzeldi gayet her şey. Dedik ki niye olmasın Tire'ye bir şube açmamız. O yüzden o şekilde tanıştık. Yatırımcı olmamız da bu şekilde gelişti bizim. O yüzden memnunuz. Süreç eğlenceliydi. Evet, yorucu tarafları vardı. Uykusuz çok gecelerimiz <laughs> oldu açıkçası. Yani plan program dahilinde güzel bir şekilde çalışma arkadaşlarımızla beraber bu sürecin üstesinden geldik. Mesajım şu olur, e, gerçekten merkez olarak merkezdekiler çok ilgililer, personeller çok ilgililer, operasyondakiler, franchise müdürlerimiz. Onun için e, ben öneririm. Gerçekten anlayışlı insanlar ve çok da yardımcı oluyorlar. Hiç gıda sektörüyle alakası olmayan biri olarak beni ve çok güzel bir şekilde eğittiler aynı zamanda. Tavsiye ederim.